Arkadaşlar hepiniz bugünkü yeni videoma da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte voleybol oynayacağız. Bugün de yanımda da kuzenim Ali var. Hoş geldin Ali.
Selam.
Şimdi Ali, ilk defa benim YouTube kanalıma geldin. Ne düşünüyorsun?
Bilmem.
Şu an pek düşündüğünüz bir şey yok.
Yok.
Fakat biraz sesli konuşsanız iyi olur. Arkadaşlar duymayabilir de.
Tamam.
Hadi o zaman hadi başlayalım. Vallahi dur. Sesini birazcık kısacağım ya, olmadı böyle, değil mi Ali?
Evet.
Şöyle. Şu anda takipçilerimiz bizi izleyemiyor. Çünkü daha videoyu yüklemedik. Çekelim yükleyelim, öyle izleyecek. Şu anda bizi izleyemiyorlar çünkü daha videoyu yüklemedik. Oo, Alman oyuncu geldi arkadaşlar. Değil mi Ali? Eğer kaybetsem videoyu kapatıyorum. Ama ondan önce bir Subway Surf oynayalım, tamam mı? Şimdi burada kasabı kazanmasam da bir Subway Surf oynayalım.
Tamam.
Bildiğiniz gibi biz Subway Surf'u çok severiz, değil mi Ali?
Susun nasıl susun?
Ben şu mavili olan. Uf. Ali, sence kim kazanır? Beni mi tutuyorsun, onu mu?
Seni.
Zaten ben kazanacağım da. Adam iki kişi getirdi. Hayır oğlum, kafamı vurdum. Hop. Hayır. Hay aklıma ya. Ali, gördün nasıl sayı aldı? Sen de konuş biraz.
Tamam.
Şöyle. Abi süre bitiyor ya.
Ben size.
Bence kaybettik. Sence? Sence kaybettik mi, kazandık mı?
Ben bilmem bunu. Biz ikiz, o üç.
Hayır. Aynen. O 3 biz 2 ya. Ya ne yapacağız biz? Kaybettik. Neyse gel Subway Surf oynayalım, olur mu?
Evet.
Tamam. Subway Surf oynayalım. Ali, ilk el ben oynayayım, diğer el sen oynarsın, tamam mı?
Tamam.
Bekle, ekranın şeyini düzelteyim. Otomatik döndürme, şuradan hop dikey yapalım. Şimdi dikey yapmam lazım. Yoksa Subway Surf'u düzgün oynayamıyoruz, değil mi? Arkadaşlar şu anda oynuyoruz. Ali, şu anda seni de duyuyorlar ha.
Biliyorum.
İki ben oynayacağım, diğer elde sen oyna. Ama iyi oyna sen oynayınca, tamam mı Ali?
Tamam.
Şöyle devam ediyoruz. Hadi bakalım, videomuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Ali, şu anda takipçilerimiz acaba bu videoya kaç bin like gelir?
100.
100 bin like. Hedefimiz 10 bin like ama biz gene de bu videoya 100 bin like bekliyoruz, değil mi Ali?
Evet.
Hadi bakalım. Allah gittikçe hızlanıyor ha, değil mi?
Evet.
Ali, kapıyı kapatır mısın? Onların sesi geliyor videoya.
Tamam.
Hop. Şöyle gidiyorum. Ali, bir şey diyeceğim. Hani benim şimdi YouTube kanalım var ya. Senin annen izin verirse senin tabletinden sana da YouTube kanalı açayım.
Belir belir.
Tamam o zaman. Gidelim, video bittikten sonra gidelim senin annene söyleyelim. İzin verirse sana YouTube kanalı açacak olur.
Tamam.
Hop. Ali, şimdi ben çarpsam sen de oyna, sonra da videoyu bitireceğim, tamam mı?
Tamam.
Hop. Hayır. Allah, gördün neredeyse çarpıyordum.
Evet.
Aa. Neyse Ali, sen bir tur oyna da sonra videoyu kapatalım, değil mi arkadaşlar? Ali dur, ondan önce şu kutumuzu açacağız.
Bu havludur.
Oha! Ali, verdikleri paraya bak. Bayağı iyi paraymış ha, değil mi?
Seccade sanki takımdır. Yoksa yok.
Şöyle hemen. Evet Ali, al sen de oyna. Sakın çarpma. İyi oynuyorsun zaten, değil mi?
Allah razı olsun.
Sakın buradaki düğmeye basma yoksa video kapanır, tamam.
Benim şalvarım.
Ali tamam.
Tamam.
Hadi iyi oyna, sakın çarpma yoksa video biter.
Ne annem bile gidiyor olmaz.
Tamam mı?
Tamam.
Allah razı olsun. Gerek yok. Ne şeydir.
Çarptığında video bitiyor.
Bohça bir an yine takımdır. Yoksa yani takımsa bohçayla çanta yok.
Burç.
Altına girer.
Ay, videoyu bitirdin.
Yok kalsın sen de bilirsin.
Gel oğlum. Sen niye videoyu bitiriyorsun? Ya Ali videoyu bitirdin. Neyse bitirelim artık bu videoyu.
Bu sandıkla iç içe koyun.
Değil mi Ali?
Bunlar hep hediye.
Hadi arkadaşlar bitiriyoruz videoyu.
Bunlar hepsi hediye.
Görüşürüz.